Aylardır uyuyorsun, ne sesin var ne görüntün. Lütfen uyan çünkü dayanamıyorum bu anlara. Almıştım haberlerini, hayatından bıkmışsın. Gerçekleşmeyen hayalleri gardırobuna tıkmışsın. Aylardır söyleyecek çok bir şeyim yoktu çünkü hayal ettiğimiz o evden başkasıyla çıkmışsın. Yine de mutsuzluğuna şahit olmuş o sokaklar. Simsiyah olmuş şimdi boyadığımız kozalaklar. Sen beni düşkün biri sandın belki o günlerde. Sadece sevdiğim için yenilmiştim o zamanlar. Değişmişsin, sen de benim kadar yanmışsın. Yıllar alıp durmuş tek başına kalmışsın. O kadar yol yürüyüp yalnızlığa varmışsın. Herkesi benim kadar çok sevecek sanmışsın. Değişmişsin, sen de benim kadar yanmışsın. Yıllar alıp durmuş tek başına kalmışsın. O kadar yol yürüyüp yalnızlığa varmışsın. Herkesi benim kadar çok sevecek sanmışsın. Neyse, sanırım dileklerimiz imkansız. Güzel şeyler anlatamam, kötü kalpli bir insansın. Değil, bilirsin yalnızlığa giden yol hiçbir zaman tekin değil. Ne garip birini sevdim, o sevdiğinden emin değil. İyi günümde olma çünkü zor günümde yoktun. Yanına gelmemiştim çünkü yanlış anlamandan korktum. Resimlerde kalmalısın, sanırım orada daha güzelsin. Nasıl böyle yıkılabildin, tüm herkesten çoktun. Elbet bir gün denk geliriz bir kahvenin hatırına. Bunca zaman geçmiş, nasıl dayanabildim kahrına. Yaşadığımız güzel günler hiç gelmiyor aklına. Biriktirdiğim hayallerimi bir çuvalda yaktılar. Değişmişsin, sen de benim kadar yanmışsın. Yıllar alıp durmuş tek başına kalmışsın. O kadar yol yürüyüp yalnızlığa varmışsın. Herkesi benim kadar çok sevecek sanmışsın. Değişmişsin, sen de benim kadar yanmışsın. Yıllar alıp durmuş tek başına kalmışsın. O kadar yol yürüyüp yalnızlığa varmışsın. Herkesi benim kadar çok sevecek sanmışsın.